Ablam ne zaman gelecek ya?
Of, çok ödevim var.
Aa, ablam gelmiş. Abla, abla. Abla seni çok özledim. Ne yapıyorsun? Oyun oynayalım. Vallahi çok sıkıldım.
Of, sus kardeşim. Ödev çalışıyorum, çık odamdan.
Of, tamam. Aa, çişim geldi. Zor, zor, zor.
Yemek hazır çocuklar. Gelin artık.
Aa, anne dur, tuvaletimi yapıyorum.
Of anne, ders çalışıyordum. Yemek çok güzel olmuş.
Geldim. Ay güzel mi ya? Abla seninkine de bakabilir miyim tadına?
Hayır, sen orada salya sümük yaparsın benim yemeğimi.
Of.
Çok zaten yalaya yalaya yiyorsun. Hiç hoşlanmıyorum. Yemek çok güzeldi anne, eline sağlık. Ah, ben kalkıyorum.
Aa,
Allah, ne yapıyorsun kardeşim?
abla pardon, çarptım ya. Of, kendine abarttım.
Ne yapıyorsun gerçekten? Ah, çok ayar oluyorum senin bu tavırlarına.
Aa, abla saat kaç?
Ne bileyim ben.
Bakayım saate. Ay dur, burada değil saat. Bakayım salondaki saate. Aa, saat 12'ye geliyor. Yatma vakti. Üst kat benim. <clears throat> Neyse abla, ben birazcık kitap okumaya gidiyorum.
Tamam kardeşim, ben de birazcık kaydıraktan kayacağım.
Üst kat benim oldu.
Ah, artık yatma vakti. Hey kardeşim, çık oradan. Tabii ki orası benim yatağım.
Hayır, bugün ben yatacağım. Hem bak.
Kardeşim, orası her zaman benim yatağım.
Ya of abla ya. Hep sen yatıyorsun orada. Ben yatacağım.
Kardeşim, sana vurarım.
Hayır.
Çocuklar ne oluyor orada? Vallahi terlik geliyor. Yok bir şey anne. Üf.
Ah. Oh.
Evet.
Aa, aklıma bir şey geldi. Ablam da sakinleşti. Çat. Aa, abla. Abla bana vurma.
Ne oluyor kardeşim? Allah'ım.
Abla bana vurma. Anne abla bana vuruyor.
Ne oluyor ya? Burası benim.
Hayır benim.
Benim.
Ya benim yatmam lazım.
Ama benim yatağım gerçekte.
Anne. Sen bittin.
Aa, olamaz. Hayır anne, hiçbir şey yok. Ona inanmamalısın.
Anne bana itti. Ranzadan düştü.
Hayır anne, öyle bir şey yok.
Sen bittin.
Ne oluyor burada? Kızım iyi misin? İyi misin canım?
Anne çok acıyor kolum.
Anne vallahi ben bir şey yapmadım.
Sen ittin beni.
Öf, İtmedim.
Ettin. Aa, hala acıyor.
İtmedim. Kendi atladı. Çocuklar neyin kavgası bu, bana açıklamazsanız gerçekten cezalısınız. Açıklayacağımız tek şey şu. Yatak kavgası işte. Ben ranzanın üst katında yatmak istiyorum. Ve benim zaten yatağım orası. Bir günlük de kardeşin yatsa olmuyor mu kızım? Öf, çok gıcıksın gerçekten.
Aa, aa, acıyor. Aa, hala çok acıyor.
Ah, hadi ama kırılmadı ya.